Merhaba arkadaşlar. Bugün Five Nights at Freddy's'de sıfırdan ikinci kez sıfırdan başlıyoruz. Bugün yine da Enis var sadece.
Beray Ankara'ya gitti.
Yani Beray'ı sallayın. Beray her şeyden korkuyor.
Aynen.
Beray bu videoyu seyrediyorsan kusura bakma kanka.
Nereye seyredecek ya? Gözükmüyor video.
<laughs>
Şunu açık.
Amca.
Aynen şunu açık. Şu amcayı kapatmayı unuttuk.
Ne unutmasın. Onu o neydi lan? Bir şey vardı orada.
Ay, şu sesi hiç sevmiyorum.
O zaman neden dokunuyorsun?
Çok tatlı.
Sevmiyorum diyorsun, ondan sonra da korkuyorsun. Neyin kafası la bu?
Bu ne lan? Bu niye burada? Bu hep orada ya.
Oyunu çökertiyormuş söylenenlere göre.
Olabilir yani. Çökersin oyunu da kaybedeyim onu.
<laughs>
Çıkacak şimdi, içime doğdu.
Ulan.
Beray olsa şimdi çıkmıştı ha.
<laughs>
Birinci gece basit zaten. Errorcu amcalar çok gelmiyor.
Hiç gelmiyor denebilir.
İkinci gecede full errorcu amcalar geliyor ya.
<laughs> 3'te zaten.
12'den sonra üst üste errorcu amca, errorcu amca.
Aynen her saat bir tane. En fazla 2 tane. Hani şanssızsanız 3 tane bir saatte. He?
Aynen. Bize hep öyle oldu zaten. Hep bir saat, iki kere de üç.
Ya yürü git lan, o kadar da değil. 3'te. 3'ü hatırlıyor musun? 3'e gelmiştik.
Öyle. Ben kazandım. Sonra oyun çöktü.
<laughs> He.
Öyle bir şey yok ya.
O neydi lan?
Videoda değildik o zaman.
Aa, evet lan, videoda değildik.
Olaydı ikiydi lan. Ne güzel böyle tablet çöküyor. Tablet çökmedi tabii ki de. Oyun çöktü tablet.
<laughs> Tablet neden çöksün ki?
Aynen. Tablet çökseydi zaten Tuna yani hastaneyle gönderirdi buradan.
<laughs>
Sövme ne sövme söver.
Sövmeyi bırak, tableti kırardım. Tablet zaten bitmiş.
Zaten çökük.
<laughs>
Satardın lan, ne kırıyor.
He.
Sat.
Bak hiç açmayın. Siz parayı verin. Tamam mı? Siz parayı verin, evde denersiniz. <laughs> Aynen.
O çarşıya git 10 lira 5 lira 10 lira 5 lira.
<laughs> Bedava tablet.
Saat ne ara 4 oldu lan? Bu basitmiş be ya. Hiç errorcu amcalar gelmedi.
Bu neydi lan?
Hiçbir şey yok ya. Bir kere bile gelmeyecek.
Aha 6 oluyor lan.
Errorcu amcalar.
Bir espri yap da gülelim.
Yuhuhu.
Benim adım Sinan, soyadım İnan. 19 yaşındayım. Babam emekli, SSK Bağkur. Buradan taliplerime sesleniyorum. Saat 6 oldu. Ses çok kısıkmış ya.
Ulan bari bir... Oğlum ne oldu biliyor musun? Benim arkadaşın şarjı birdi. Tamam mı? Birdi. Adam oynaya oynaya %100 yaptı.
Dur.
<laughs>
%100 de iyiymiş ha. Bu
Ama hiç kapatmadan. Adam tuvalete giderken bile tableti götürüyor.
o arkadaş tuvalette ne yapıyor?
<laughs> Oğlum bunu ses bile tiksindiriyor adamı.
Aha. İkinci gün. Sen bir sus.
<laughs> Adam da açmadı bir de.
İşte açmıyorum. Yüzüne kapat. Yüzüne kapatacaktım ya.
Açmadan kapatmak. <laughs>
Bu ne lan?
Lan poster lan salak.
Allah belanı. Şunu.
Ne? Ne lan?
Freddy bir de ha.
Aynen Freddy. Lan başka karakter mi var?
Var.
Ben 3'te bir tane bile görmedim. Kesin orayı bozacak.
Şarjı yok diyor.
Kesin orayı bozacak. Kesin. Kesin. Lan açma lan oha. Hayvan gibi açıyorum.
Cesuruz.
Hayvan gibi hayvan hayvan.
Şu yeter ya, tamam.
La tamam.
Su yeter.
Ya yürü be Freddy.
Orada kalsın hep. Harbi Freddy lan o.
Hayatında ilk kez Freddy görüyorum oyunda sanki ya.
Allah belanı gitti. Errorcu amcalar geldi.
Hani.
Kamera sistemi errorcu.
Bu ne lan?
Bu ne lan? Gitti error.
Welcome to cehennem.
Nereye gitti bu şerefsiz?
Oğlum ya. Ne yapacağız la? İçime doğdu gelmeyecek.
Hep geliyor ya errorcu amcalardan. Bunlar geldi artık.
He.
Her yerde gezmesin errorcu amcalar.
Ulan ben anlamadım. Görev.
Nereye gitti lan bu, dışarı mı çıktı?
<laughs>
Aha errorcu amca.
Hemen ventilasyon. Bak ventilasyon çok önemli.
<laughs> Ventilation.
Bana göre ventilasyon.
<laughs>
Allah belanı. Aha burada.
Hani lan?
Gitti lan.
Oha, gördüğümüz an gitti. Aa, bozdu lan.
Bozdu şerefsiz ya.
Bozdu mu?
Abi bozdu. Bak yine geldi.
Al.
Geliyor.
Abi audio error dedi. Vallahi teşekkürler oyun. Tam duruyormuş zaten. Oğlum şunda maske.
Şu Kam 8'de çok
Aa, video error dedi yine. Oğlum iki kere yaptı ya lan.
hep errorcu ya.
Aynen.
Errorcu amcalar çok komik.
Yalnız fark ettin mi? Bir saatte iki kere geldi. He?
Harbiden ha. Errorcu amcalar.
O neydi lan? Bir şey vardı orada. Ana.
Aynen. Geldi. Şerefsiz. Sen okudun beklemedi ya. Git gelme git. Evde yokuz. Düzelttik mi lan?
Düzelttik mi hakikaten?
Düzelttik vallahi.
Oh. Lan nasıl çıktı o?
Birden çıktı lan kamerayı açtığımız gibi şerefsiz.
Yalnız biz düzeltmiştik. Neden çıktı?
Ne bileyim ben.
Oğlum kaçtım. Yatağın oraya
Aha 7. kamera çalışmıyor. Ay.
Düzelt lan hemen. Düzelt düzelt. Ulan ben yatağa saklandım çıktı dedim. Bir daha baktım meğerse hala varmış orada. Ona bile korktum yani.
Hala gitmedi bak. Nasıl bakıyor sinsi sinsi. Aha gitti.
Hayır vallahi. Bir anda bir çıkacak şimdi.
Kam 5, Kam 8'de bak.
Gülme lan şuna.
Çok komik.
Siz nasıl bir şey bir...
Bak kamera sistemi çok önemli.
<laughs>
Saat 4. İyi gidiyoruz.
Oğlum bak siz nasıl bir ailesiniz? Ulan siz iki kaşı vantilatörü çalıştırıyorsunuz. Ne ayaksınız?
Çok zekiler ya.
<laughs>
Türkiye böyle zeki görmedi. Aha geldi gitti valla.
Aha.
Nereye gitti lan?
He bu arada
Aha buraya gelmiş.
arkadaşlar yeni yılınız kutlu olsun.
Hala yeni yılınız kutlu olsun. Onu demeyi unuttum. Hep senin yüzüne.
Lan ben dedim zaten videoda.
Dedin mi?
Skywars videosunda dedim.
He.
Neyse. Umarım iyi bir yıl geçirmişsinizdir diyoruz. Böyle bir videoda böyle diyoruz ya. Neyse. Yeni yılınız kutlu olsun. Bu ses ne lan? Kesin bir şey.
Bizden geliyor lan. Yok lan buradan geliyor.
Saat 5. Bak bu zaman elenirsek Allah sövdürtmeyin beni.
Aa, dişim acıdı lan.
Allah belanı versin senin. Erolcu amca bile gelmemişti. Senin okuduğun mektebi diye 60 üstünde senin ananı babanı bacını. Senin tövbe tövbe.
Neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.